Gerçekten halkımızın vazgeçilmez çalgılarıdır bunlar. Onun için de biz de sağ olsunlar. Gereken samimiyeti gösterdiler, teveccühü gösterdiler. Biz de dilimizin döndüğünce onların gönlünü şad etmeye çalıştık. Dolaştık geldik işte.
Sizinle beraber tabii sahne alan başka sanatçılar da olmuştur.
Tabii çok vardı.
Aşık atışmaları da oldu mu?
Olmaz mı? Aşık olur da atışma olmaz mı? Tabii ki olur. En kalabalık Maraş'taydık. 5. Uluslararası Aşıklar ve Şairler Şöleni vardı. 70'in üzerinde sayımız şairi ozanı 2 gün devam etti.
Siz de katıldınız aşık atışmasına.
Tabii, tabii, tabii. Ben zaten Türkiye'nin vazgeçilmez <laughs> aşıklar arasında sağ olsunlar öyle bir tercihimiz de var. Bunda da bir sakınca görmüyorum. Divan dalı atışmasında birincilik aldım Maraş'ta.
Tebrik ederiz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Antalya adına armağan olsun diyoruz biz de sizin aracılığınızla.
Evet, Antalya'yı temsil etmiş oldunuz bu şekilde.
Evet, evet, evet.
Ve tabii bunun devamı gelecek mi? Şimdi yazın da sonu geldi sayılır. Okullar da açılacak, Eylül ayı geldi.
Eylül'ün 12'sinde Allah nasip ederse Bilecik Şehit Ertuğrul Gazi Şöleni'nde olacağım. 744.sü kutlanıyor. Ki yıllardır oraya da katılıyorum. Yani vazgeçilmezlerden birisidir ülkemiz için. Ama bu sene biraz daha herhalde bu paketinden dolayı, orman yangınlarından dolayı biraz daha o kadar şatafatlı olmayacak.
Hı hı.
Geçen sene Haluk Levent vardı ama bu sene böyle bir etiket sanatçı yok zannediyorum bizden başka.
Hı.
İşte yörük folklor ekipleri var falan.
Sizler varsınız, o da yeter. Hı hı.
Oyunlar var, biz varız. Öyle işte.
Yine dediğiniz gibi vatandaşlar eğlenecek.
Tabii ki, tabii ki.
Sonuçta saz var değil mi?
Bütün Türk dünyası geliyor oraya zaten yani.
Evet. Peki şimdi biz bir güzel bir ezgiyle başlangıç yaptık türküyle.
Evet.
Yine bir türkü dinleyelim sizden bu sefer.
Bir türkü daha söylemeden önce dün 30 Ağustos Zafer Bayramı'ydı.
Hı.
Bütün milletimize, ülkemize kutlu olsun.
Evet.
Ne kadar da biraz sönük de olsa, çünkü ben öyle hissediyorum, olmaması gereken şeyler oluyor bazen.
Hmm.
Burası devlet kurumu, her şeyi açıktan söyleyemiyoruz ama bu millet hiçbir zaman geçmişini unutmadı, unutmaz. Unutturmaya çalışanlar da her gün biraz daha çoğaldığının farkında zaten.
Hı hı.
Başka bir ezgiyle devam edelim.